Selamlar DarkOrbit severler. Yeni çıkan Asmodeus Lazer'i birazcık incelemiştik önceki videoda. Şimdi biraz detaylara ineceğiz. Nasıl detaylara ineceğiz dersek arkadaşlar, bunun içinde şöyle bir şey var. Nasıl derler? Lazer çok iyi diyorlar. Bunu şimdi göreceğiz. AM-L diye geçiyor kısaltması. Asmodeus lazer demişler. Temel hasar 205. Daha çok yaratıklar için avantajlı bir lazer gibi. Şöyle bir şey var. Şimdi ne diyor? Zephyr gemisi gibi yaratık kestikçe böyle yeteneği birikiyor lazerin. 5'e kadar birikiyor. 5'e kadar biriktiği zamansa bir ilk NPC'de %5 NPC hasarınız yükleniyor. NPC ikinciyi kestiğiniz zaman %21'e yükseliyor bu hasar. Burada çok bir artış bir anda oluyor. Yani 3. NPC'yi kestiğiniz zaman ise 22'ye yükselecek. Sonra 3. NPC'de işte kestikten sonra 4. kestiğiniz %23'e yükseliyor. Zaten burada gösteriyor. 5. NPC'yi kestiğiniz zaman da %24. Eğer ki diyor set bonusu için en az 3 tane lazer kuşanmalısınız diyor. Ama lazerlerin hepsi full olduğunu düşünürseniz set bonusu da alacaksınız diyor %25. Yani %1 vermeyecek herhalde çünkü ilave ediyor. Yeteneğe ek hasar artışı diyor. 125'te ek hasar bonusu ekleyecek. Eğer hesaplamanız doğru değilse, çünkü hepsine bir bir gidiyor. Set bonusu da acaba ekstra mı? %1 mi sadece? Değilse eğer neresi %50 bir NPC'lere atış yükseliyor. Yani çok ilginç bir şekilde. Devamlı yaratık keserseniz bu yetenek güçlenmesi şey yapmıyor yani, gitmiyor bile. Devamlı yükleniyor. Süre uzuyor devamlı yaratık kestikçe. Hesapladığım zaman zaten 125 eklesi 255 yapıyor zaten. Set bonusuna birlikte geldiği zaman gene 50 verse. Baktığın zaman lazer 310 falan vuracak. Normal bir %10 %20 şey de var galiba. Base yazmış, drone yazmış, 10-20 yazmış. Herhalde aynı haritada bunları alınca onları da ek olarak veriyor herhalde. 235 falan vuruyor o zaman düz. Yığınlar var zaten. Haritadan çıkarsınız ya da tekrar giriş çıkış yaparsanız yeteneğin süresi sona eğer diyor oyuncu öldürüldü. O oyuncu öldürmek de yasak. Oyuncunun öldürmenin adını etkilemeyi unutmayın demiş. Bir de fazla lazer kuşanınca ek bir görselde ekliyormuş bu arada. Alttan lazer sadece set bonusunu etkiliyor.
Yani lazer böyle. Görüntüsü şu an elimde olmadığı için yok. Lazer aslında güzel bir lazer gibi şu anlık. NPC için ama sadece savaş için değil zaten. Yavaş yavaş oyunda Metin 2 tarzına kasılma oyununa döndüğü için. O yüzden de bence bunu ondan dolayı çıkarttılar yani. Gerçekçi olalım biraz. Çünkü artık oyunda savaş yapacak kimse yok. Herkes yalnız. Ama bunu da etkinlikte alıyoruz sadece yani şu anlık. Bu en azından NPC lazer aslında yani. Bunu Urdum'la bile çıkartması lazım direkt yani. Örnek 25.000 Urdum olsun örnek koysunlar direkt. Hatta bakalım belki koymuşlardır. Konuşuyoruz ama bakmadım hiç silahlara. Çok zor ama ihtimal be. Böyle bir lazeri koyacaklarını düşünmüyorum. Siz ne düşünüyorsunuz lazer hakkında? Hesaplamalar doğru mu? Bunu yani dediğim gibi 124 oradan 5. buff'ta veriyorsa set bonusunu bitti %1 mi koyuyor, 125 yapıyor yoksa 25 ayrı 124 ayrı mı veriyor? Bunları yoruma bekliyorum arkadaşlar. Detayları yapıştırırsınız siz. Bak yok. Cephaneliğe girelim. Yeni lazer burada zaten bir şey yok herhalde değil mi? Yok. Oh my god. K300 gelmiş uzun roket. Ben dediğim gibi yok. Yani bu ikilendi bırakıyor böyle. 124 125'e geçiyor direkt mesela. Ayrı ayrı mı? Yani şu an mesela aşağıya 5 kere biriktir demiş. Set bonusu ekstraya giriyor ona baktığınız zaman. Enerji diyor, set bonusu ek artısı diyor. Kuşanmışsanız yeteneğe ek hasar artışı. %1 gibi gözüküyor ama gene de bir bakın. Lazer geliştirince de %10 öyle geleceğini düşünüyorum. Yani 9.5 falan geliyor. 20 seviye yaparsanız %10 falan olmuş olacak galiba. Yani sizce işe yarar mı? Pro lazer gene önde bir tık galiba. Çünkü savaşlarda kullanacak. Kasılırken zaten Midfire'a fazla vuruyorsun. Bilmiyorum artık. Asmodeus lazeri öne geçebilecek mi? Yani bakalım yorumlarda bunu tartışacağız zaten. Discord'da da gelin tartışalım. Yani bir boka yaramayacak gibi aslında bence. Eğer ikisini de veriyorsa belki yarayabilir. Yani o adam oyunda savaşmayacaktır mesela. Yeni başlamıştır. Bu lazerleri kasmak için uğraşır mesela. Kastıktan sonra da yaratıkların içinden geçer. Yaratıkların zaten hiçbirinin zaten güncellenmediği için canı fazla değil. Tek yiyor zaten pro lazerle bile. Bununla birlikte daha rahat olur. Kapı yapma süreleri düşebilir eğer böyleyse. Ondan sonra ebedi süreleri düşebilir. Çünkü hasar yüksek olacak. Avantajlı olmuş olacak. Evet arkadaşlar, bir videonun da sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. Videoyu fazla uzun tutmuyorum çünkü 8 dakikadan sonra ekstra reklamları koyuyorlar videolara. Videoda fazla reklam olmasın diye de uzun yapmıyorum videoları. Görüşmek üzere, kendinize iyi bakın. Allah'a emanet.